Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kahve yapıyoruz arkadaşlar. Gece oldu, canımız çok sıkıldı. Biz de dedik niye kahve yapmıyoruz? O zaman kahve yapmaya başlıyorum. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın.
I want you to know that I'm never leaving, 'cause I miss the snow till death will.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle milkshake makinesinde, yani buz bile kırıyor bu makine arkadaşlar. Bundan kahve bile yapabiliyoruz. Şimdi ablamlar kahve yaptı da bundan, ondan böyle duruyor. Evet, ilk biraz kahve koyacağım. Çok koymayalım çünkü bir kişilik. Da ben kaşıkla yapayım. Bekleyin, kaşığı alayım. Şuradan bir kaşık aldım. Böyle. Ay, çok oldu. Tamam, yeterli arkadaşlar. Şimdi şeker koyacağız. Bugün bir tane daha yapmıştım. Şeker biraz çok koydum çünkü sonra şekersiz diye birazcık daha şeker koymak zorunda kaldım. Evet, sütümüzü de ekleyelim. Tamam arkadaşlar. Şimdi bunun kapağı nerede? Buradaymış. Kapağını kapatalım. Ve ben milkshake makinesine koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, Ayşe ablam da bunu takmak konusunda bana yardımcı oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi çırpıyoruz. Arkadaşlar, biraz bekletmemiz gerekiyor çünkü böyle böyle beklet gerekiyor.
Bekle be. Burada kalmış. Şunu biraz aldık.
Neyse, kalsın, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, milkshake'imiz hazır. Şimdi bunu bardağa dökeceğiz.
Milkshake mi?
Ah, pardon, kahve. Zor. Kahve. Şimdi Ayşe ablamın yardımıyla bunu açacağım. Arkadaşlar, Ayşe ablam geldi. Tamam. Nasıl çabuk açtın? Şimdi şunu da açar mısın? <laughs> Kapağını. Her şeyi arkadaşlar Ayşe ablama açtırıyorum.
Aa, ben de açamadım.
Oh. Açamadım bir açan Ayşe abla.
Buzların nerede?
Burada.
Erimişler Eylül.
Evet. Arkadaşlar, şimdi kahvemi buna koyuyorum.
Ben de buzları atayım.
Evet. Çok oldu. İçebileceğimi bilmiyorum.
İçersin.
Tam buzları atıyoruz arkadaşlar. Şimdi pipet koyup tatma zamanı. Evet, tadına bakalım bakalım. Arkadaşlar çok güzel olmuş. Siz de tadabilseniz şuradan kameradan vermeye çalışıyorum.
Ben de bakayım.
Bak. Çok güzel değil mi?
Evet ama biraz daha soğuk olabilir. Biraz buz katalım.
Aynen. Buzlar buraya Ayşe ablam koyduğu için eridi.
Sen dedin.
Ya ben demedim ya. Sen buzu kaldıracağım diye buraya koyduğun için.
Sen aldın işte oradan.
Arkadaşlar biz bir buz daha koyup videoyu kapatalım.
Şakacı.
Evet arkadaşlar. <laughs> Buz kalmadığı için koyamayacağım. Maalesef. Arkadaşlar şimdi bu videodan da bu kadar olsun kahve. Kahvenin de. Evet arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum.